Beypiliç Boluspor'un kulüp başkanı Abdullah Abat, kulüp tesislerinde yeni sezonla ilgili değerlendirmede bulundu. Kulüp tesislerinde yeni sezonla ilgili açıklama yapan Beypiliç Boluspor Kulüp Başkanı Abdullah Abat, bu sezon daha mücadele eden ve ligi iyi durumda bitirecek bir takım izleyeceklerini söyledi.
Bu yıl geçen seneden farklı olacak dedik ve ben bunu tekrar söylüyorum. Bu sene geçen seneden çok daha zevkli, daha çok mücadele eden, sahada koşan ve daha iyi bir durumda ligi bitirecek bir Boluspor izleyeceğiz. Ama bunun için birazcık sabır lazım.
Nokta transferler yaptıklarını da aktaran Abat, transfer döneminde kısıtlı bütçeyle ellerinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştıklarını dile getirdi.
Ucuz futbolcu anlamında değil ama nokta transfer olarak gerçekten de birazcık fedakarlık ederek denk bütçeyle iyi bir takım oluşturmaya çalıştık.
Abdullah Abat, ligde 2 maç oynadıklarını, bir hafta bay geçtiklerini de belirterek kampa yeni katılan oyuncuların olduğunu söyledi.
İki maç, bir hafta bay geçtik. Özellikle bir önceki maçta şanssız bir mağlubiyet aldık. Mücadele anlamında bir önceki maça göre çok daha iyiydi takım. Önümüzdeki 2-3 hafta, bu hafta 3 tane maç var. Bir haftaya 3 maç sığdırıldı. Bu 3 maçtan sonra takımı daha iyi yerlerde göreceğiz ve takımın gerçek kalitesi, gerçek kumaşı ortaya çıkacak. Çünkü kampta sonradan katılan, dün daha aramıza katılan, bir iki gün önce daha aramıza katılan 2-3 futbolcumuz oldu. Tabii her takımın kamp programı farklı. Bizim takımın kampıyla beraber gitmedikleri için bir takım aksaklıklar ve eksiklikleri oluyor futbolcuların.
Yeni sezonda 4 takımın ligden düşeceğini de işaret eden Abat, ligdeki takımların ekonomik durumlarından bahsetti.
Belki de bu sene 4 takım küme düşecek. Ama şunu söylemek lazım. Mesela geçen sene gelen Erzurumspor, Denizlispor şu anda müthiş derecede transfer yaptılar. Ve hani bize gelen tüm futbolcuların bizim bazı şartlarla, kimi ekonomik ama çoğunda da fiziksel olarak bizim takımın ruhuna uymayacak dediğimiz insanların hepsi bu takımlara gittiler. Onu söyleyeyim. Yani apar topar transfer yaptılar. Ha bu iyi midir, kötü müdür? Bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Süper Lig'den bir takım düştü diye yani Süper Lig'den düşen takımlar belli transfer tahtalarını son anda açtılar. Yani ekonomik olarak çok güçlü olmadıklarını, belki transfer tahtasını kapatan paraların onlar için küçük paralar olduğunu biliyoruz ama sonuçta transfer tahtaları kapalı olarak geldiler. Onun için bu ligde neyin ne olacağı belli olmaz.